Sayısal Loto formülüne hoş geldiniz. Sayısal Loto çekilişinde de bu hafta 6 bilen bir kişi oldu. Bu hafta çıkan rakamlar 3, 12, 13, 26, 31 ve 33. 10 numaranın içinden 12 sayısını bu hafta yine almışlar. Yazmayın şekline gelelim. Yazmayın şekli de bu hafta tam %100'ü tutmuş. Birinci sayıya 9 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 3 ile ilgili rakam çıkmış gördüğünüz gibi. İkinci sayıya 8 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 18, 12 rakamı çıkmış. Üçüncü rakama 1 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 13 rakamı çıkmış. 4. Üçüncü sayıda da 8 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 26 sayısı çıkmış 6 ile ilgili rakam. Beşinci sayıya da 0 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 30, 31 çıkmış. Son rakama da 6 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 26 veya 36 veya 46, 33 rakamı çıkmış gördüğünüz gibi. Ve burada yazmayın şekli gördüğünüz gibi %100 tutmuş oluyor. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsaydınız 5. Bu sistem 4. Bu sistem 4. Bu sistemden de oynamış olsaydınız yine 5. Bu sistemden de 5. Bu sistemden de 4. Bu sistem 5. Bu sistemlerden de 5. Çoğu sistemlerden bu hafta 5 var yani. Bakın burada da tabii kaçırdığımız rakamlar var. Bakın 1 yazmışık. 3 çıkmış gördüğünüz gibi. 15 yazdık 13 gördüğünüz gibi 2 sayıdan. 24 yazdık 26 çıkmış gördüğünüz gibi. Bakın burada da 4 tane sayı yine yakın olarak kaçmış oluyor. İşte biz ne diyoruz? Bizim oynadığımız sayıları birer ikişer rakam değiştirirseniz hem sayı bulma şansınız daha çok artacağını söylemiştik gördüğünüz gibi. Bakın burada da 2 yazmışık gördüğünüz gibi 3 çıktı. 14 yazdık gördüğünüz gibi 13 çıktı. 25 yazdık 26 çıkmış gördüğünüz gibi. Bakın 30'lardan zaten 33 en son olduğu için. Burada da bakın yine 3 tane sayı yine çok yakın kaçmış oluyor. İşte buradaki birer ikişer rakam değiştirdiğiniz zaman illaki 3 tane sayıyı yakalayabilirsiniz. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Yeni formülümüzü yaptık arkadaşlar. Yeni formülümüzde de çıkardığımız sayılar 4, 17, 18, 27, 36, 43, 1, 13, 25, 30, 32, 42, 5, 9, 12, 21, 38, 44, 2, 14, 24, 30, 33, 39, 9, 15, 23, 32, 43 ve 45 rakamları çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre yaptık. Ve siz de buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz yani. Gördüğünüz gibi geçen hafta 4-5 tane yerde 5 vardı yani. Önemli olan bu sistem türlerine göre yapmak. Bu hafta zaten çözümünü yapmayacağız. Bu hafta bazı anlayamayan kişilerle karşılaşıyoruz. İşte bunlar abi ne olduğunu anlayamıyorlar. Burasının ne olduğunu anlayamıyorlar ve buradaki şifrenin ne olduğunu anlayamıyorlar. Onu tanıtacağımız için zamanımızı bugün ona ayırdık. Önce bir tane bizim yaptığımızı örnek olarak gösterelim.
Bakın 3, 1 daha 4. Bu şekilde bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada 17 rakamına. 17 rakamına denk getirdik burada biz. Bakın 13, 3 daha 16, 1 daha 17. Bakın bu şekilde bir toplama şekli uygulayabilirsiniz yani. 3 sayı. Gelelim burada 18 rakamına. 13, 5 daha 18. Böyle bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim 27 sayısına. 26, 1 daha 27. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada 36 sayısına. 33, 3 daha 36. Bu şekilde bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada 43 sayısına. 30, 13 daha 43. Böyle bir toplama şekli uyguladık biz de. Diyelim ki örneğin bir sistem türünden yapacaksanız nasıl yapacağınızı onu da gösterelim ve ondan sonra size anlatmaya çalışacağız. Bir ne demek? 1'den 9'a kadar bir rakam oluştur demek. Bunun herhangi bir zorluğu yok. Örneğin buradaki sayılar bile tutabiliyor bakın buradaki şifre sayılar. Örneğin birinci sayıya ben 5 yazabilir miyim? Buraya hemen bakacaksınız. Yazabilirsiniz. 7 yazamazsınız. Geleceksin buraya 10'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. 10'dan da 19'a kadar. Bu toplama da yapabilirsin, çıkartma da. Bu seçenek senin. Örneğin 13, 1 daha 14. Bakın böyle bir toplama şekli bile denk gelebiliyor. 14 sayısını yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan 20'den itibaren bir sayı oluşturacaksın. 20'den 28'e kadar geçerli. Örneğin 26'dan diyelim ki 1 çıktınız. 25 sayısını 3. sayıya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan bir daha 20'den itibaren sayı oluşturacaksın. Ve 29'a kadar geçerli bu sayı. Örneğin 26, 1 daha 27. 27 sayısını ben 4. rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz bakın. 4 ile ilgili rakam yazma değilmiş. Geleceksin buradan 30'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. 30'dan da 39'a kadar geçerli bu sayı. Örneğin 30, 1 daha 31. 31 sayısını ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz bakın. 39 yazamazsınız. Geleceksiniz buradan 40'tan itibaren bir sayı oluşturacaksın. 40'tan da 49'a kadar geçerli bu. Diyelim ki 30, 12 daha 42. Böyle çapraz toplama şekli bile denk gelebiliyor. 42 sayısını ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. 47 yazamazsınız. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Şimdi gelelim buradaki yazmayın şekline bakın. Bu yazmayın şekli zaten en önemli noktalardan birisidir. Yazmayın şekli bize birinci, ikinci ve üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı sayılara yanlış yazmamıza engellemiş oluyor. Buradaki sayılara bakın. Buradaki sayılara yanlış sayıları koymamızı engellemiş oluyor. Yazmayın şekli nasıl oluşuyor arkadaşlar? Bu 10, 10, 10, 10, 6 tane yazıyoruz. Çünkü 6 tane top seçiliyor. 10, 10 yazmamızın nedeni çünkü 10'a kadar şu türlü bir sayı vardır. Burada sakın yanlış şekilde bir anlamayın. Burası örneğin 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, en fazla burası 10 oluyor. 0 yani. 10 çeşit bir rakam olmuş oluyor.
Bunu da ne yapmış oluyoruz biz? 10, 10, 10, 10, 10, 6 kere yazıyoruz. Ve buradaki rakamı nereden yazıyoruz derseniz, buradaki rakamı da buradaki sayıların son rakamları. 3, 2, 3, 6, 1, 3. Son rakamlarını yazıyoruz. Geçen haftaki rakamlarının 7, 8, 7, 4, 9 ve 7. Şu şekil rakam çıkıyor. Bunu çıkarttığımız zaman bakın 10'dan 3 çıkınca 7 kalıyor. 10'dan 2 çıkınca 8 kalıyor. Ve 10'dan 3 çıkınca 7 kalıyor. Ve 10'dan 6 çıkınca 4 kalıyor. 10'dan 1 çıkınca 9 kalıyor. 10'dan 3 çıkınca da 7 kalıyor. Bu şekilde çıkartma şekli yapıp böyle bir şifre çıkmış oluyor. Bu şifrede birinci sayıya 7 ile rakam yazma şekli çıkıyor. Bunun üzerinde biz 300-400 haftanın şeyleri deneyerek yaptık ve yazmayın şeklinin çoğunluğunu tuttuğunu gördük yani. Yazmayın şekli bazen bir tane denk gelebiliyor. Bazen burada sonunda bir tane denk gelebiliyor. Ama yine de diyelim ki eğer örneğin 300 tane diyelim ki çekilişin içinde diyelim ki bunun 270-280 tanesi yazmayın şekli bu şekil hepsi tutuyor. Bazen bir tane denk geliyor, bazen iki tane. Bu da tabii ki çoğunluğu yazmayın şekli olduğu için, tuttuğu için bu türlü bize büyük bir avantaj sağlıyor yani. Çünkü birinci rakama ve ikinci rakama, üçüncü rakama ve dördüncü, beşinci rakamlara yanlış yazmamıza engellemiş oluyor. Gelelim şimdi buradaki şifreye bakın. Buradaki şifrede nasıl oluşuyor? Bu sayıdan çıkma şekli yapıyoruz. 12'den 3 çıktı 9, bunun altına yazıyoruz. 13'ten 12 çıktı 1, bunun altına yazıyoruz. 26'dan 13 çıktı 13'ü bunun altına yazıyoruz. Ve 31'den 26 çıktı 5, bunun altına yazıyoruz. 33'ten 31 çıktı 2, bunun altına yazıyoruz. Ve son rakamdan geliyoruz. 33'ten 3'ü çıkarıyoruz. 30'u da bunun altına yazıyoruz. Bu da böylemesine çapraz toplama şekli. Bazen böyle toplama şekli denk geliyor. Bazen oluyor ki buradaki sayılar bile tutabiliyor bakın. Buradaki sayılar bile 2 tane, bazen 3 tane sayı bile tutabiliyor yani. Çünkü buradaki sayılar, şifreler bile tutabiliyor. Burada böyle toplama şekli uygulayacaksın. Çapraz toplama. 3 tane toplama şekli de kullanabilirsin. Burada yazmayın kurallarını çiğnemeyecek şekilde yapın. Ve tüm sistem şekillerine göre yapmanızı öneriyoruz. Yani önemli olan buradaki tüm sistem şekillerine göre yapmak. Herhangi bir böyle sistemden seçmenizi tavsiye ediyoruz. Yani burada çok oynuyorsanız tüm sistemleri yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yani önemli olan buradaki yazmayın kurallarına göre yapmak yani. Diyelim ki örneğin bir sayı şöyle çapraz toplama şekli yaptın diyelim ki 3, 1 daha 4. Birinci rakama 4 yazabilir miyim? Buraya hemen bakacaksın yani. Birinci rakama. Bu şekilde. Örneğin yazabilirsin. İkinci rakamı topluyorsun örneğin. Diyelim ki örneğin 10'dan itibaren bir sayı topluyorsun. Buradan bir diyelim ki 12, 5 daha 17. Böyle çapraz toplama şekli bile en çok denk geliyor. Diyelim ki ikinci sayıya 17 yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. 18 sayısını denk getiremeyin. Yani 17 sayısını yazabilirsin. 18 yazamazsın demek istiyor ikinci rakamda. Gelelim buradan 20'den itibaren. Yani diyelim ki örneğin 20'den itibaren bir sayı oluşturacaksın. Herhangi bir bunun da zorluğu yok. Diyelim ki örneğin 30'dan 3 çıktınız, 27 sayısı. Bakın böyle bile çıkma şekli denk geliyor. Üçüncü sayıya yazabilir miyim? Bakın üçüncü sayıda tam denk gelmiş oluyor 7 ile 7 rakam. O zaman başka bir rakam oluşturacaksın. Diyelim ki 30'dan 2 çıktınız. 28 rakamı yazabilir miyim ben? Örneğin yazabilirsin. Geleceksin buradan örneğin. Diyelim ki örneğin bir daha 20'likten itibaren. Diyelim ki örneğin. Örneğin diyelim ki 30'dan 1 çıktınız, 29 sayısı örneğin yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan 40'tan itibaren. Herhangi bir zorluğu yok bunun. 30, 13 daha 43. 43'ü ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Bizim yazdığımız rakamlar bazen oluyor ki burada tutuyor. Bazen burada tutuyor. Bazen oluyor ki burada yazmış oluyoruz. Bazen oluyor ki burada yazmış oluyoruz. Hani siz de bu rakamların üzerinden birer ikişer rakam değiştirin veya buradaki sayıyı al, buradaki sayıyı al, buradaki sayıyı al. Üçünü buradan al. Diyelim ki örneğin dördüncüyü buradan al, beşinciyi buradan al ve altıncıyı buradan alarak karıştırarak da yapmanızı öneriyoruz ve sistem şekillerine göre yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yani önemli olan buradaki hem sistem türlerine göre yapmak. Yazmayın şeklini bozmayacak şekilde. Dediğimiz gibi buradaki rakamları bir alt bir üst olarak değiştirerek bazı rakamları da aynı bırakmak şartıyla yaparsanız hem sayı bulma şansınız artar. 3 sayıya kadar değiştirin. 4 sayıya kadar değiştirmeyin. Sayıyı değiştirirken yazmayın şeklini bozmayacak şekilde yapmanızı tavsiye ediyoruz. Cumartesi günü sayısalda görüşmek üzere. Hoşça kalın herkese. Bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.